Ne yapıyorsun sen? Minik kamyonlarını mı tanıtıyorsun? Bakayım bir önce sepetine. Oo, bu ne? Minik kamyonlar sepeti mi?
Evet.
Tamam. O ne bakayım göster.
Bak bu da bir şey de bana bir şey
O öyle döne döne mi beton yapıyor?
Evet.
Bakayım yakınlaşalım. Döndür bakalım. Çok güzel. Tamam Eyüp. O zaman bütün kamyonlarını tek tek göster. Hız araban da güzel. Şimdi bütün kamyonlarını tek tek göster.
Anne.
Efendim?
Benim ocak sepetim.
Burada işte.
Ne? Yok. Bunlar değil ya. Ocak sepeti.
Şurada.
Yok. O benim büyük sepetim var ya.
Arkanda.
Büyük arabaya koydum sepet.
Arkanda.
Büyük arabaya koydum sepet.
Aa, tamam onu sonra getiririz. Şimdi sen bu küçük arabalarını tanıtıyorsun.
Dayıtmayacağım.
Ama videomuza başladık. Sen istedin video çekmeyi.
Ya dayıtmayacağım.
Neden?
Çünkü hadi de oturmak hadi.
Tamam dönen oyuncağını birazdan getireceğim. Ama videomuzu nasıl durdurayım? Gel. Gel bunları da gösterelim. Ben göstereyim bari. Bu bir beton mikseri. Beton kamyonu. Bak. Binalar yapılıyor bunun içindeki betonla. Bu dönüyor dönüyor beton kurumasın diye dönüyor. Değil mi?
Onun içinde çok beton var.
Truck yazıyor. Evet. Truck da kamyon demek. Bu neymiş? Kepçe bak. Bu da kum topluyor. Böyle kumları ya da bina yıktığın zaman onun yığıntılarını topluyor. Damperli kamyona boşaltıyor. Şimdi de damperli kamyonu gösterelim. Bir tane damperli kamyon. Evet. <clears throat> Bak işte o kepçe topladığı yığıntıları buna koyuyor. Çok güzel bu yeni araba serileri. Bayıldım.
Bak böyle Böyle kumu basar.
Buraya getir. Şurada göster, oradan gösteremezsin. Nasıl boşaltıyor?
Böyle kumu bas.
Evet, öyle kumu boşaltıyor. Bu da vinç. Yüksekte bir şey kaldıysa onu kurtarıyor. Buraya insan çıkıyor. Yüksekteki bir şeyi kurtarıyor bu vinç.
Evet.
Bakayım vincine. Evet, o kadar açılıyor. Dönüyor bir de. Aa, çıktı. Çıktı çıktı çıktı. Tak onu bakalım. Kırma hemen arabalarını. Tamam mı?
Bunu hiç takamazsam öbür içimi koyarım bunu.
Evet. Evet. İki tane zaten aynısının ama yine de kırılmasın. Diğer vinci de alın yanına. Şurada bir tane Hot Wheels arabası. Bu Hot Wheels arabası, yarış arabası çok güzel. Bunu da koyalım. Tamam, vinçlerini de alalım. Vinçleri gösterdik zaten. Evet, bu da diğer vinç. İkisi birbirinin aynısı.
Başka neler var? Aa, Mısır'ın ne işi var burada? Bu araba mı?
Yok.
Mısır'ın ne işi var burada? O meyve sepetine.
Ya işte ya.
Tamam. Aa, bir tane de Hot Wheels daha çıktı. Bu da çok güzel.
Hadi.
Evet bak, Hot Wheels çok güzel. Bu damperli kamyonu göstermiştik.
Bu işi gidiyor. Şuna da bak.
Ona bakayım.
Ambulans.
Ambulansla bir tane araba.
Evet, bu şey.
Jeep mi? Güzel.
Şey çıkıyor ama burada.
Bakayım. Bu ne? Merdivenli itfaiye.
Evet.
Bu da güzel. Aa, bu da dönüyormuş.
Bu yüksekteki şey yangın söndürmek için.
Yangınları söndürmek için mi? Tamam.
İşaret, bu da işaret koyuyor. İşte ada.
O da kurtarıcı araba, evet. Evet. Bu normal bir araba ya da minibüs.
İşaret.
Bakayım. Ambulans mı yoksa bu? Bilmiyorum. Normal bir minibüs.
Vaget buldum. Yağmur sarısı.
Bu da onun aynısı zaten. Geç bunu da. Bu da bir kırılmış bir araba. Bu neydi? Damperli kamyondu bu.
Evet, debayı koydum.
Şuradaki arabanın aynısından da. Ona tekrar bakayım.
Evet.
Evet, bunun gibi damperli arkasında kamyonu vardı.
Evet, kasası.
Kırıldı. Evet, kasası kırıldı.
Bu bak. Dışarıda gerçeği var bunun.
Evet, dışarıda tabii ki hepsinin gerçeği var. Bir video çekeriz aslında, benim aklıma bir fikir geldi. Dışarıda hepsinin gerçeğini bulup video çekelim.
Hı hı. Evet.
Bunun gerçeğini ben çok görüyorum.
Hı hı.
Bu. Bakayım o ne? O da aynısı mı?
Evet.
Evet. Bütün küçük kamyonlarını tanıttık. Şimdi onları koy sepetine, videoyu kapatalım.
Bir
Düzgünce. Evet, düzgünce diz.
geri koymaya aşağı koyayım.
Kardeşleri yan yana koy.
Bu kardeşi de şöyle koyayım.
Evet, çok güzel fikir.
Bana bir şey bir daha ye.
Vinç var iki tane. Bak, vincin biri de şurada. Görsene şunu. Vincin yanına vinci koy. Hah, evet.
Ama bir daha burada bir şey var mı? Evet.
Yok. Kamyon iki tane.
Yok mu?
Kamyonu koy.
Ama.
Kırık olsun. Evet. Buraya da normal şu yeşil arabaları koy. Oraya da.
Evet, onları da üst üste koy.
Hadi çabası.
Hı hı.
Çok güzel.
Sadece onlar kaldı.
Buna da kaldı. Buna kaldı sadece.
Onları da rastgele koy. Muhammed Doruk, oyunumuzu bitirdik.
Hı hı.
Biliyor musun, senin küçük kamyonlarına bayıldım. Hadi kapat kapağını. Hadi kapağını yerine koyalım.
Ama hadi sabahlarını çıkar.
Hot Wheels'ları niye çıkartıyorsun?
Çünkü de ortaya koyuyorum bu.
Tamam. Sadece kamyonların mı kalsın?
Bunlar
Tamam. Kapat tekrar. Ters çevir galiba. Düzgün kapatamadım. Evet, oldu. Koy onu da yerine. Evet. Buraya da <laughs> bu arada market. Aa, burası bak. Şöyle koyalım. Hı. Tamam. Kamyonların tanıttığın için teşekkür ederim. Hepsi çok güzeldi.
Hı hı.
Hoşça kalın.
Evet, çok güzeldi.